Merhaba arkadaşlar, ben Asi. Bugün yine kafamıza çok takılan bir sorunun cevabını arayacağız sizlerle. Beni aldatıyor mu? Bugünlerde birçok insan bu sorunun peşinde. Bakalım arkadaşlar, ben kartlarımı daha önce karıştırmıştım, söylüyorum her zaman. Sizin için bir kere daha karıştırdım. Bakalım beni aldatıyor musun? Bir kartlara bir sakinlik hakim arkadaşlar. Sanırım birileri aldatıldığını zaten biliyor. İnşallah öyle değildir. Şöyle düzeltelim. Arkadaşlar deste seç yapıyoruz. Birinci, ikinci ve üçüncü deste. Daha kolay odaklanabilmeniz için pembe kuvars birinci destemize koyuyorum. Zebercet şifası çok fazla olan bir taştır. İkinci desteme koyuyorum ve ay taşı bereketin, bolluğun, doğurganlığın temsili. Bakalım arkadaşlar, beni aldatıyor mu? Öyle bir hayvanlık bana yapıyor mu? Hadi bakalım. Yapıyor musun aklımdaki kişi? İnşallah yapmıyorsundur. Oo, Zebercet değişik hareketler yaptı. Bakıyoruz. Evet. Birinci desteği seçen arkadaşlarım, güzelliğin, aşkın temsili olan pembe kuvarsı seçen arkadaşlarım. Şöyle düzenleyelim. Maalesef arkadaşlar sizi aldatmış ve bitmiş. Ve sizi aldattığına pişman mı derseniz evet, gerçekten pişman. Çünkü bu aldatmanın resmi olarak ortaya çıkacağını, bu aldatma resmi olarak ortaya çıkarsa arkadaşlar her şeyin biteceğini biliyor. Çünkü bu insan toplumda belli bir yeri olan insan. Eğer eşini, sevgilisini, nişanlısını, işte kimi olursa aldattığı ortaya çıkarsa biraz rezil olacak arkadaşlar. Bunu biliyor ve bunun korkusunu yaşıyor şu an. Neden aldatmış sizi? 2 veya 5 vakit öncesinde bir kavga etmişsiniz. Belki siz onu kovdunuz. Belki o başını alıp gitti arkadaşlar. Ayrılmadığınız ama görüşmediğiniz o dönem içerisinde maalesef sizi aldatmış. Çok geçici bir şeymiş. Bu ona göre aldatmanın kalıcısı geçicisi olur mu? O sizin yorumunuz arkadaşlar. Ve bu kişi kim derseniz sizin tahmin ettiğiniz birisi arkadaşlar. Sizin aklınızdaki kişinin geçmişinden beri hayatında olan Belki bir akrabası, belki bir arkadaşı, belki de eski sevgilisi, geçmişinden gelen birisi arkadaşlar. Ne tahmin ediyorsanız sizi aldattığı ile ilgili birinci destedeki arkadaşlarım hepsi doğru ve size kesinlikle pişman olmuş vaziyette kalbini sunarak tekrar geri gelecek arkadaşlar. Çünkü sizi kaybetmek istemiyor. Sizi bolluk, bereket, huzur yuvası olarak görüyor. Sizin yanınızda sakinleşiyor. Sizin yanınızda dinginleşiyor. Böyle kendisini sanki deniz kenarında kumsala uzanmış, siz de ona böyle ninniler söylüyormuşsunuz gibi rahat hissediyor. Peki öyleyse neden aldatıyorsun? Ha? Rahat mı batıyor derler adama. Demek ki batıyor arkadaşlar. Maalesef birinci destedeki arkadaşlarımız aldatılmışlar. İyi yanı şu, çok şükür bu aldatma bitmiş. İkinci desteği seçen arkadaşlarım, Zebercet'i seçen arkadaşlarım aldatılmış mı? Beni aldatıyor mu? Böyle bir pislik yapıyor musun? Hayır arkadaşlar, sizi aldatmamış. Zaten siz yakında ondan çok güzel bir haber alacaksınız. Bakın haber kartı, altında kupa prensi. Siz bu insanla görüşmeye devam edeceksiniz. Bu insan sizi parasını elinde tutabilecek, yani iyi bir eş, iyi bir sevgili, ona mali konularda akıl verecek birisi olarak görünüyor. Siz kesinlikle ona hiçbir şekilde haksızlık etmemişsiniz. Evet, aranızda kavgalar olmuş. En sonki kavganızda o size daha az laf sayarken arkadaşlarım, siz ona gerçekten kırıcı sözler söylemişsiniz. Ama hak ettiğini düşünüyorsunuz. Çünkü adalet kartı da geldi. Çok güzel bir kart. Ben çok severim. Hak ettiğini düşünüyorsunuz. Peki hak etmiş mi? Evet, hak etmiş arkadaşlar. Bu laflardan sonra arkadaşlar bir bırakıp gitmek istemiş açıkçası ve hani gitmiş de böyle bir müddet belki aramamıştır. Belki evden gitmiştir. Birkaç saat gelmemiştir. En fazla birkaç saat diyorum. Çünkü hemen geri gelmiş, aramış sizi. Ama arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Bu insanın çevresinde onu sürekli aldatma konusunda fişekleyen, aldatması için ona gaz veren çok terbiyesiz, iğrenç bir erkek arkadaşı var arkadaşlar. Lütfen bu kişiye dikkat edin. Uzun boylu, yapılı böyle, koyu kumral saçlı bir erkek aklınızdaki kişinin etrafında onu sürekli başka insanlarla görüşmeye ikna etmeye çalışıyor. Yani kendi terbiyesizliğini birilerine ortak etmeye çalışıyor. Lütfen dikkatli olun arkadaşlar. Yani aldatıldığınızdan evet çok şüpheleniyorsunuz, çok düşünüyorsunuz. O beni aldatırsa onun kafasını uçururum. O bana nasıl yapar bunu? Bilmem ne tarzında kendi kafanızda durup durup çok fazla bir şeyler kurgulayıp sinirleniyorsunuz. Hayır, bunlara hiç gerek yok. Sakin olun. O zaten sizi Evleneceği insan olarak bolluk, bereket, yuva, mutluluk olarak görüyor arkadaşlar. Bir ara gitmiş, gitmemiş değil yani terk etmiş, yani terk etmeye meyletmiş. O tamamen bitirme değil. Ama dediğim gibi arkadaşlar, her şey güzelken insanın arkadaşı onu yoldan çıkarabilir. O çevresindeki koyu kumral saçlı terbiyesiz yaratık aklınızdaki kişiyi yoldan çıkarmaya çalışıyor. Çok dikkatli olun arkadaşlar ve geldik doğurganlığın temsili ay taşı. Şöyle bakalım. Biz aldatıldık mı? Biz aldatıldık mı? Arkadaşlar eksik çekmişim bir kart. Çok ve çok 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 özür dilerim. Hemen tamamlıyorum. Of anam anam anam, keşke çekmeyeydim. Keşke çekmeyeydim. Zaten şu iki kartın üst üste gelmesi açarken parmaklarımda bir soğuk enerji yarattı arkadaşlar. İçimden dedim yani ha, bu destede bir tuhaflık var. Tuhaflık zaten arkadaşlar neyle geldi? Önce kartların eksik olması ve daha sonra da ihanet kartı. Arkadaşlar bu insan kendi işini yapan, kendi işinin patronu, ketum bir insan. Size böyle çok da fazla belli etmiyor duygularını. Sizi çok sevdiğini çok nadir söyleyen bir insan ama siz onun aşkından emin misiniz? Beni gerçekten çok seviyor vesaire vesaire. Biz yeni bir hayat kuracağız. İşte geçmişe sünger çekeceğiz derken size neler neler yapmış arkadaşlar. Bu insan da tam bir arkadaş akıllısı. İkinci desteği seçen arkadaşlarımızdaki kişi gibi. Bunun çevresinde de onu dolduran arkadaşlar var ama bu tam bir beyinsiz arkadaşlar. Tam bir beyinsiz. Yani şöyle söyleyeyim, zaten aldatmaya meyilli olan terbiyesiz bir insan. Bir insanın içinde olmadıktan sonra arkadaşları onu kolay kolay yoldan çıkaramazlar. Yani çıkarsalar da istisnalar kaideyi bozmaz arkadaşlar. İki kadın bir erkek ortamları olabilir ya da iki erkek bir kadın ortamları olabilir. Böyle üç kişinin olduğu bir ortam ama bir cinsiyet farklı arkadaşlar. Siz onu en sık görüştüğü insanlar olarak düşünün arkadaşlar. Orada var ya o kadar terbiyesizce konuşuyor ki o ortamda. Siz de bunu biliyorsunuz. Ya ben zaten onu sevmiyorum. Ben onu zaten bitirmişim. Bakın ölüm kartı da geldi. Bizim için ölüm kartından sonra gelen kart çok önemliydi ama kılıç üçlüsü geldi. İhanet kartı geldi. Bunu iyi şekilde yorumlamak istiyorum. Şu an böyle içimden bir his geldi arkadaşlar. Vay anasını <laughs> arkadaşlar. Dedim ki ölüm kartından sonra bu geldi ama üstte de güzel bir kader çarkı var. Bu insan yani kaderimizde olacak bir insan. Yani şu aşıklar da boşa gitmesin dedim.
Bir iki kart çekelim, tamamlayalım dedim arkadaşlar. Çok güzel kartlar geldi. Güneş kartı geldi. Kupa üçlüsü geldi ve emek veren adam kartı geldi. Bu ilişkinin devamlılığı için arkadaşlar bu insan çaba gösterecek. Zaten pişmanlığı da var, pişman da olmuş ama bu pişmanlığı kendi içerisinde yaşıyor. Yani milletin yanında maalesef sizin arkanızdan çok kötü konuşuyor. Yani ben onu zaten sevmiyorum. O benim için gelip geçici bir şey tarzında konuşuyor. Çok çirkin yorumlar bunlar. Aldatılmışsınız maalesef. Hala aldatılmaya da devam ediyorsunuz. Bu da çok yakın bir vakitte zaten 8 gün içi en geç dedi ortaya çıkacak. Bu insan bu ihaneti bitirip sizle tekrar yakınlaşmak için elinden gelen her şeyi yapacak arkadaşlar. Çünkü durduk yere yani bu deste bitmişken kartlar beni çekmedi yani. O an o düşünce benim içime durduk yere düşmedi. Sizinle tekrar birlikte olmak isteyecek arkadaşlar. Dinlersiniz, dinlemezsiniz, siz bilirsiniz. Tabii ki yani benimki nacizane kendi görüşüm. Bu insanı asla affetmeyin arkadaşlar. Yani hiçbir şekilde ihanet eden insanı affetmek olmaz. Çünkü onu tekrarlayacaktır. İhanet çok ağır bir şey. İhaneti kabul eden insan her şeyi kabul eder. Mantığıyla hareket edip <clears throat> çok özür dilerim, sizi tekrar aldatabilir. Dikkat edin, ne kadar çabalasa da o çabaları geri çevirin arkadaşlar. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın.